Herkese merhabalar. Bu video serisinde web yazılım test otomasyonunu Python ve Selenium ile nasıl yapacağımızı anlatacağım. Ee, buradaki amacım kesinlikle bir web development değil, A P I geliştirmek değil. Test otomasyon mühendisliği açısından web yazılım testlerimizi nasıl otomasyon yaparız Python ve Selenium'la, bunu anlatmaya çalışacağım. Tabii bu video serisine başlarken bazı şeyleri bildiğinizi e, varsayacağım ben. E, birincisi Python. E, temel Python bilgisine sahip olmanız gerekiyor. E, çok ileri düzey bilmeniz gerekmiyor. Herhangi bir Django ya da başka bir framework ile aşina olmanıza gerek yok. Ama değişkenler, string manipülasyonu, listeler, döngüler, sözlükler, bunları e, en temel anlamıyla bildiğinizi varsayıyorum. Ve temel Python program sorularını çözebildiğinizi, basit programlar yazabildiğinizi varsayıyorum. Çünkü Selenium'la bir yere kadar e, yaptıktan sonra işimiz daha çok Python'la olacak. İkinci varsayımım web element bulmayı, yani locator'ları temel seviyede bildiğinizi varsayıyorum. Locator'lardan kastım, biz kullanıcı olarak bir browser açtığımızda, mesela Chrome'u açtığımızda oradaki düğmeyi çok rahat görüp tıklayabiliyoruz ya da yazıyı görüp okuyabiliyoruz. Ee, geri düğmesine basıp bir önceki sayfaya dönüyoruz. Ama programlama dili bunu göremiyor. Haliyle bizim web sitesinde programlama diline nereye tıklaması gerektiğini sayfada söylememiz gerekiyor. Bunun için locator'lar gerekli. Şayet e, locator'ları bilmiyorsanız benim daha önce bu konuyla ilgili çektiğim videolar var. Onun linkini e, aşağıya bırakacağım ben. Oradan izleyip temel bir bilgiye sahip olabilirsiniz. E, son olarak bir I D E yüklediğinizi varsayıyorum. E, çünkü Selenium kodumuzu yazmak için bir I D E'ye ihtiyacımız var. E, ben PyCharm kullanacağım. Ama siz istiyorsanız e, Eclipse ya da Visual Studio Code, istediğiniz e, I D E'yi kullanabilirsiniz Python destekleyen. E, ben PyCharm kullanacağım çünkü yani üretici firma olan JetBrains'in ürünlerini seviyorum, aşinayım. E, o yüzden onu tercih edeceğim. E, isterseniz e, bu temel bilgileri verdikten sonra şayet Python'u biliyorsanız, Web Element Locator'lara aşinaysanız ve bir I D E'niz yüklüyse artık Python ve Selenium ile e, test otomasyonuna başlayabiliriz demektir. Bu videoda ben sadece temel kurulumu göstereceğim. E, browser'ı açabiliyor muyuz? Bir e, web sayfasına gidebiliyor muyuz? Şayet bunları yapabiliyorsak Selenium'u yüklemişizdir, hazır demektir. E, ondan sonra e, testle yavaş yavaş otomasyona başlayabiliriz.
Öncelikle Selenium için e, Selenium'un kendi sitesine gidiyorum. Selenium nokta dev. Bu siteye gittiğimizde e, Selenium'un aslında ne olduğunu bize çok güzel girişte anlatıyor. Selenium Automates Browsers. E, evet, yani Selenium bize bir web browser'ı, yani bu Chrome olabilir, Safari olabilir, Internet Explorer olabilir. Bunları automate etmemize, e, otomasyon yapmamıza yarıyor. Bunu bizim yazılım testlerimizi automate etmek için de kullanabiliriz. Ya da kişisel işlerimiz vardır. Bazı bir iş vardır mesela. Her gün yapıyoruzdur bunu. Her gün yarım saat, bir saat harcıyoruzdur. Bunları yapmak için de otomasyonu haline getirip zaman kazanmak için de kullanabiliriz. E, bu arada ufak bir şeyden bahsedeyim. Selenium iki binli yılların başlarında, yanılmıyorsam iki bin dört iki bin beş gibi çıktı. Selenium aslında bir proje, açık kaynak, ücretsiz. Zaten o yüzden piyasadaki e, şirketlerin, yani yazılım testlerini e, otomasyon yapan şirketlerin yüzde sekseni doksanı e, Selenium kullanıyor. Bir nevi endüstri standardı olmuş durumda. E, Selenium derken aslında e, üç farklı şey var. E, bileşeni var Selenium'un. Birincisi Selenium WebDriver. Adından da anlaşılacağı gibi web otomasyonunu sağlıyor bize. Ee, bizim de yani genelde zaten insanlar Selenium dediğinde Selenium WebDriver'a atıf yaparlar. Ben de Selenium dediğim zaman Selenium WebDriver'ı kastetmiş olacağım. Onun dışında Selenium I D E, Record and Play Tool e, demek, yani bu bir e, herhangi bir sorun gördüğünüzde web sitesinde ya da testlerinizi çok rahat e, kayıt edebilirsiniz. Tıkladık, tıkladığınızda her yaptığınız işlemi kayıt yapıyor ve daha sonra onu çalıştırdığınızda sizin testinizi çalıştırmış oluyor bir nevi. Selenium Grid ise bir server, bir sunucu. E, testlerinizi aynı anda farklı browserlarda kurmak için veya aynı browserda farklı, e, yani birçok browserda çalıştırmanıza yarıyor. Biz o yüzden e, Selenium WebDriver'a odaklanacağız. E, İsterseniz önce Selenium'u e, kuralım bilgisayarımıza. Biz Selenium Grid ile ilgilenmiyoruz. E, ilgilendiğimiz şey bizim Python. Python'a geldiğimizde burada görüyoruz ki stable versiyonu şu an dört nokta bir nokta üçmüş. Mart'ta yayınlanmış. Selenium tıpkı diğer yazılımlar gibi sürekli güncelleniyor. Ee, birçok insan katkı sağlıyor Selenium'a. Ee, bir takım hatalar e, paylaşıldıysa o hatalar fix ediliyor, tamir ediliyor. Ee, onun dışında yeni özellikler ekleniyor e, ana sürümlerde. Dolayısıyla biz dört nokta bir nokta üçü tercih etmeliyiz. Çünkü stabil versiyon bu. Ee, bunun üzerine tıkladığımızda e, Sayfayı açıyor. Evet. Ee, gördüğünüz gibi şu anda Selenium dört nokta bir nokta beş varmış. Ve yüklemek için de e, şu komutu kullanmamız gerekiyor. Pip install Selenium. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da şu. Pip install Selenium komutu bize dört nokta bir nokta beşi yükleyecek. Biz dört nokta bir nokta üçü yüklememiz gerekiyor. Bunu unutmayalım. Şimdi e, ben PyCharm'a geçiyorum. E, PyCharm'da yeni bir proje oluşturuyorum. E, Selenium e, Demo Project diyeyim adına. Create tuşuna basıyorum. Projemi oluşturuyor şu anda. Evet, oluşturdu. Bunlara ihtiyacım yok. Siliyorum. Şu breakpoint'i kaldırıyorum. Evet. Buradan e, terminal kısmına gidiyorum ben. Şunu biraz büyüteyim. E, siz e, terminal ya da başka bir I D E kullanıyorsanız, terminalınız yoksa burada command prompt'a da geçebilirsiniz. Ve burada e, pip komutunu kullanarak e, Selenium'u yükleyeceğiz. Pip nedir peki? Pip e, Selenium gibi e, kütüphanelerin, yani package'ların yönetildiği bir e, yazılım. Bu e, Python'da birlikte geliyor. Şayet bende var mı diye düşünüyorsanız Python'u yüklediyseniz pip de gelmiştir. Emin değilseniz pip e, dash dash e, tire tire version yazıp enter yaptığınızda size zaten gösterecektir. Ben yirmi bir nokta ikiyi kullanıyormuşum. Ee, zaten pip list dediğinizde de size şu an yüklü olan package'ları gösterecektir. Gördüğünüz gibi üç tane package yüklüymüş şu an bende. Ee, o zaman Selenium'u yüklemek için bize verilen komutu yazalım buraya. Pip install Selenium. Ama burada enter yapmıyorum. Burada e, bunu enter yaparsam bana en son sürümü yükler. Ben bir önceki sürüm istiyorum. dört nokta bir nokta üç. Pardon, yanlış oldu. dört nokta bir nokta üç. Evet. E, enter yapıyorum. Ve istediğim Selenium sürümünü benim için yüklüyor. Evet. Burada bir takım e, uyarılar görebilirsiniz. Önemli değil. Önemli olan şey şu. Successfully installed. E, gördüğünüz gibi birçok şeyi install etti. Çünkü Selenium'u kullanmak için başka bir takım package'lara da ihtiyacı var. E, o yüzden tekrar pip list yaptığımızda dikkat ettiyseniz artık e, sadece üç tane package'ımız yok. Birçok package var ve Selenium bunlardan birisi ve dört nokta bir nokta üçü kullanıyormuşuz gördüğünüz gibi. Artık Selenium'u yüklemiş olduk. Peki hazır mıyız? Hayır, henüz değil. Yapmamız gereken bir şey daha var. O da şu, e, biz kullanıcılar olarak bir browser açtığımızda, bu arada aşağıda şöyle bir progress bar göreceksiniz. E, o package'ları yüklediği için o biraz vakit alabilir. E, normaldir.
Biz kullanıcılar olarak bir mesela Firefox açtığımızda çok rahat e, onunla etkileşime geçebiliyoruz. E, fakat bilgisayar komutları bizim eriştiğimiz gibi doğrudan e, Chrome browser'ı yönetemiyorlar. Bir arayüze ihtiyaçları var. İşte bu arayüzde e, driver'lar, yani web driver'lar. E, bu driver'ları yüklememiz gerekiyor ki yazdığımız komut o aracıyı, o driver'ı kullanarak e, istediğimiz e, browser'a erişsin ve onunla e, etkileşime girip istediğimiz komutları e, yerine getirebilsin. Peki e, nasıl yükleyeceğiz onu? Bu arayüz olan e, driver'ı yüklemek için tekrar e, Selenium kendi sitesine gidiyorum. E, burada e, aşağı doğru indiğiniz zaman e, installation'ı gösteriyor ve burada driver'lar var. Gördüğünüz gibi e, Selenium'un bir driver'a, arayüzüne ihtiyacı olduğunu burada belirtiyor ve burada bize linkler vermiş. Selenium'un tercih edilmesinin bir diğer nedeni de zaten birçok e, browser'ı desteklemesi. Buradan hangisini istiyorsanız onun linkine gidip e, yükleyebilirsiniz. E, ben Chrome'la göstereceğim bunu çünkü bir nevi artık standart olmuş gibi durumda Chrome. Sağ tıklayıp yeni tab'de açıyorum bunu. Gördüğünüz gibi e, buradan e, chrome driver nokta chromium nokta org sitesinden e, indirebilirim. Ama gördüğünüz gibi birçok versiyon var burada. Hangi versiyonu indireceğinizi emin değilseniz buradan e, e, şu üç noktaya tıklayıp sağ üstten e, Google Chrome hakkında yazıyor yanılmıyorsam Türkçesinde. E, oraya gidip e, browser'ınızın e, versiyonunu öğrenebilirsiniz. E, şu an ben yüz birinci versiyonu kullanıyormuşum. Dikkat ettiyseniz zaten Google Chrome sürekli bu kendisini update ediyor. Siz e, bir takım hatalar olabilir, güncellemeler olabilir. O yüzden bu sürekli değişecektir. Haliyle indireceğiniz driver belli bir süre sonra e, sizdeki e, Chrome browser'ı çalıştıramaz hale gelebilir. O zaman tekrar Selenium'un sitesinden, özür dilerim, Chrome, e, chrome driver nokta chromium sitesinden yeni versiyonu indirmeniz gerekecek. Ben buraya e, o zaman yüz birinci versiyonu indirmem gerekiyor. Ben şu linke tıklayarak buradan e, istediğim e, Chrome driver'ı indirebilirim. E, şayet Windows kullanıyorsanız e, Win, Chrome Driver Win otuz ikiyi indirebilirsiniz. altmış dört bit kullanıyorsanız bile bunu indirebilirsiniz. Herhangi bir e, endişe, yani endişe etmenize gerek yok. Çünkü Windows için bu e, otuz iki ve altmış dört biti destekliyor. Ben Mac kullandığım için e, bunu e, indiriyorum.
Ee, Show in Finder diyorum ve buraya zip halinde indirdi. Zip halinde kullanamıyoruz bunu. O yüzden mutlaka bunu açmamız gerekiyor. Ee, yani extract etmeniz gerekiyor. Ben de extract ediyorum ve gördüğünüz gibi bana bir tane Chrome Driver vermiş durumda şu anda. Çok güzel. Ee, o zaman tekrar PyCharm'a gidiyorum ve kod yazmaya başlayabiliriz aslında. Evet, artık Chrome Driver'ı da indirdik. Ee, Selenium kodumuzu yazmaya başlayabiliriz. Öncelikle bir iki paketi import etmemiz gerekecek. Birincisi e, Selenium e, paketinden e, WebDriver paket, e, paketini e, import edeceğiz. İkincisi ise e, yine Selenium'un içinde e, WebDriver'ın içinde e, Chrome kullandığımız için Chrome'u seçeceğim ben. Siz şayet Firefox ya da başka bir şey denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Chrome'un içinde servis paketi var ve bunun içinden büyük harfle yazmanız gerekiyor burada. Çünkü bu bir class, e, paket değil, e, folder değil yani. Servis e, class'ını import ediyorum. E, daha sonra bir tane e, servis oluşturmam gerekiyor. Temel Python bilgisinden e, sahipsiniz de service diyeyim adına değişkenimin. Bu service olacak. E, ve buraya indirdiğimiz Chrome driver'ın yerini vereceğiz. Çünkü Selenium başladığı zaman e, tamam sen Chrome'la çalışmak istiyorsun ama Chrome driver'ın nerede? Hatırlayın, Chrome driver'ı indirmemizin sebebi Selenium kodunun browser'la etkileşime geçmesiydi. String olarak e, bunun yerini söylemem gerekiyor. Users Tom Downloads'un içinde Chrome driver dosyası var. E, şayet Windows kullanıyorsanız buraya exe yazmayı unutmayın. E, çünkü exe yazmazsanız çalışmayacaktır. Windows kullananlar için söylüyorum. E, bu şekilde verdim. E, daha sonra e, bu kodu yazdıktan sonra e, bu servisi ben e, yeni bir Chrome browser e, çalış açmak için kullanacağım. E, onu yapmak için de WebDriver e, paketini indirmiştik, hatırlıyorsunuz. WebDriver'dan bana bir tane e, Chrome vermesini. Bakın küçük harfler, dikkat ettiyseniz folder, e, klasör imajı var. E, onu seçmeyeceğiz biz. Class'ı kullanacağız. C yazanı. Chrome vermesini isteyeceğiz. Peki bu Chrome hangi Chrome driver'la çalışacak? Onu da işte servis parametresi alacak bu. Ee, ona az önce yukarıda belirttiğimiz servisi vereceğiz. Yani bir nevi e, Selenium'a şunu diyoruz. Bana bir tane Chrome, Drive, Chrome browser aç. Chrome browser'ı kullanırken de şu servis değişkeniyle belirttiğim adresteki Chrome driver'ı kullanabilirsin diyoruz.
Şimdi biz bununla etkileşime geçeceğimiz için isterseniz gelin bunu bir değişkene atayalım. Driver dedim. Siz browser'da diyebilirsiniz, başka bir şey de diyebilirsiniz. Ama bir nevi bu web driver olduğu için driver deniyor genellikle. Evet, driver'ımızı yaptık. Ee, şu an bana bir tane Chrome browser verecek bu. Ama kodumu çalıştırmadan önce bir şey daha yapmak istiyorum. Dikkat ettiyseniz burada ben kendi bilgisayarımdaki yerimi verdim Chrome driver'ın. Ama şöyle bir sorun var. İş yerinde hiçbir zaman biz tek çalışmayacağız. Benim yazdığım kod başkasında da çalışabilmeli, değil mi? Ee, ama bu şekilde verirsem başkasının bilgisayarında, mesela sizin bilgisayarınızda users tom diye bir şey olmayacak. Bir folder yok. Haliyle kodunuz hata verecek ve en başta da Chrome browser bile çalışmayacak. Peki o zaman bu sorunu nasıl aşacağız? Veya tersinden düşünelim. Siz e, Joe diye birisi kod yazdı aynı bu şekilde. E, Windows kullanıyor. E, işte C drive'ın içinde C e, slash kullanıcılar Joe indirilenler Chrome driver nokta exe. Ben de çalışmayacak o. Değil mi? Çünkü ben Mac kullanıyorum. C drive bende yok. Peki bu sorunu nasıl aşacağız? Bunun için arkadaşlar işte az önce e, indirdiğimiz e, Chrome driver'ı kopyalıyorum ve projemin içine şu V N V folder'ı değil, dikkat edin, projemizin adını tıklıyorum. Right click yapıp paste yapıyorum buraya. OK dedim ve Chrome driver artık projemin içinde. Haliyle ben şunun adresini verebilirim Downloads folder yerine. Onu yapmak için de nokta diyorum, slash Chrome driver diyorum. Bu şu demek. E, nokta bu projenin olduğu klasöre gitmesini istiyor. Ve klasöre gittiğin zaman bu klasörün içinde Chrome driver'ı bul. Dikkat ettiyseniz tam proje ile aynı seviyede şu an. Ee, şayet örnek veriyorum başka bir klasör yapsaydınız buraya drivers diye ya da driver'lar ya da A B C bir klasör yapsaydınız o zaman onun içine de A B C'nin içindeki Chrome'u aç dememiz gerekecekti. Ee, tekrar hatırlatıyorum, Windows kullananlar buraya exe yazmayı unutmayın. Ee, evet, e, bunu da yaptıktan sonra artık bu kod her yerde çalışabilir. Ee, şimdi deneyelim isterseniz. Bu driver'ımızın bir get metodu var. E, fonksiyonu var, özür dilerim. Get fonksiyonu bizden bir string halinde bir web sitesi istiyor. Ve diyor ki yani Chrome browser'ı açtığım zaman nereye gideyim? Ee, nereye gitsin? Mesela e, string olarak H T T P, H T T P yazmamız gerekiyor. Hangi protokolü kullanacak? E, w w w nokta google nokta com olsun. Veya şimdi açılış sayfası bazen Google oluyor. İnsanlar e, Chrome'un, e, Selenium'un açtığını anlasın. E, Apple nokta com'a gitsin mesela.
Evet, e, Chrome driver'ımızı açacak ve bizi apple nokta com sitesine götürecek. E, çalıştıralım bunu. Run main diyorum. Evet, gördüğünüz gibi Apple'ın sayfası açıldı. Peki bunu Selenium mu açtı? Nereden biliyorum? Dikkat ettiyseniz burada Chrome is being controlled by Automated Test Software yazıyor. Demek ki işte buradan anlıyoruz ki bunu e, Selenium açmış. Evet, e, şayet buraya kadar siz de sorunsuz geldiyseniz e, Selenium'u yüklemişsinizdir e, ve web otomasyonu yapmaya hazırız demektir. Bundan sonraki videolarda yavaş yavaş Selenium'un gücünü e, görmeye başlayacağız. Farklı senaryoları ve e, browser'daki e, hangi fonksiyonları, işlevleri nasıl otomasyon yapacağımızı göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.